Merhaba, benim adım Sıraç Dino. Hey, benim adım Mılaç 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 Dino. Sıraç Dino'ya abone olun ki bu kanaldan daha fazla gelmesi için yapmak lazım. Ama yap yap yapmak lazım. Bu kanal daha daha fazla olması lazım. Ol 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 ol. Merhaba, benim Sıraç Dino. Hey, benim adım Mılaç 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 Dino. Eğer dinozorları seviyorsan senden iyilikler. Merhaba, benim adım Sıraç Dino. Hey, benim abonelerim azaldı. Niye böyle yapıyorsunuz? yirmi dört abone çok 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 az. yirmi dört abone o kadar az. Niye böyle az aboneler geliştiriyorsunuz? Niye böyle az az az? Hey merhaba, benim adım Sıraç Dino. Benim adım Mılaç Mılaç. Eğer Dino Mılaç Dino yürüseydi ormanlara mı gitseydi? Hey, benim adım Mılaç Dino. Benim adım Sıraç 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 Dino. Bütün YouTube'un için bu videoyu atmam. Be- Benim adım Sıraç Dino. Benim adım Sıraç Dino. Eğer senin de bu videoya güzel bir like atarsan bir milyondan daha fazla abonelerimiz de bir milyon olsa keşke. Abonelerimiz bir milyon.